Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. A yüz bir Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin, birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Tek kişilik baza ve başlık seti üç bin yedi yüz doksan dokuz lira. Dinamik bonel yaylı yatak bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı altı metrekare dokuz yüz doksan dokuz lira. dört metrekare altı yüz doksan dokuz lira. Silk and Blue ürünlerde kadın askılı şort takımı yüz elli dokuz lira. Erkek patik çorap beşli elli yedi lira elli kuruş. Kadın soket çorap ikili yirmi dokuz lira elli kuruş. Çocuk patik çorap üçlü otuz iki lira elli kuruş. Magnetli kapı sinekliği yetmiş dokuz lira elli kuruş. Pencere sinekliği yüz otuza yüz elli santimetre otuz dört lira elli kuruş. yüze yüz elli santimetre yirmi dört lira elli kuruş. Tüy toplama rulosu yirmi iki lira elli kuruş. Juno A B S valiz çeşitlerinde kabin boy valiz dört yüz doksan dokuz lira. Orta boy valiz beş yüz doksan dokuz lira. Büyük boy valiz altı yüz doksan dokuz lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.